Rejim Müslümanlara verdiği zarar, hele bin dokuz yüz yirmilerde, otuzlarda, kırklarda verdiği zarar şüphesiz ki Ebu Leheb'in, hatta Firavun'un vurduğu zarardan daha fazlaydı. Çünkü Ebu Leheb ya da Firavun peygamberler geldiği zaman, ister Musa aleyhisselam olsun, isterse Muhammed aleyhisselatü vesselam olsun, onların dinlerini kurmalarını engel teşkil ediyorlardı. Hayır, siz dini hakim kılamazsınız demişlerdi. Lakin Kemalist rejim bin dört yüz yıldır ikame edilmiş olan ve süregelen bir hilafet makamını, var olan bir kurumu, bir müesseseyi ilga edip tarihin karanlıklarına devretmişlerdir. Onlar var olan bir müesseseyi yıka-, yıkmışlardır. Lakin Firavun olsun, Ebu Leheb olsun bir müessesenin kurmasına, kurulmasına baştan engel olmuşlardır.